Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount & Blade Bannerlord'da Mirim'in 46. bölümüne hoş geldiniz. Bir kaydedelim. Bu esnada <clears throat> beğendiğiniz takdirde beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Daha sonraki videolarda yok, o daha değil. Oraya daha varız. Bildirimleri açmanızı hatırlattım mı? Neyse. Şimdi en son Saneopa'yı aldık. Buradaki birkaç atölyeyi kendime almıştım. Şuradan bakalım. Ve üretimlerini değiştirdik. Yün, bira ve yün. Hemen. Ha, bir de tabakhane. Ha, bu akalat. Ben dedim niye iki tane yün açmışım? 3 tane olması gerekiyor bir de niye? Neyse. Şimdi şunu da söyleyeyim. Aklıma anca geldi. Ses ayarlarını bir kez daha bir ayarlamaya çalıştım. Çünkü kendim izlediğimde sesim iyi gibi ama biraz daha yükseltilebilir gibiydi. Bununla birlikte ne lan? Kervan getirileri 15. Gerçekten verdiğim mallar, kervana verdiğim ürünler iyi gidiyormuş ha. Galiba Milli Ayı'ya verdim zaten. Birini kaçırdım. Birine tüm iyi malları verdim. Diğer kervan nerede? Ben 3 tane kervan oluşturmadım mı? 2 tane oluşturmuşum. Niye 3 tane gibi anımsıyorum? Tamam, birini kaçırdım, diğerine ne varsa verdiydim. Bu birkaç gün iyi götürecektir bizi. Tamam. Sesler biraz daha artırılabilir gibiydi. Onunla ilgili ufak bir ayar yaptım. Oyunun sesini de arttırmaya çalıştım. Kendi sesimi de arttırmaya çalıştım. Bölümün sonunda bir izleyeceğim. Bakacağım. Ne kadar iyi olduğuna göre bir sonraki bölümde tekrar gözden geçireceğim. Şimdi Sanepa'da sadakat artışta ama ben olduğum için artışta. Ben çıktığım anda 5 puan düşecek burası. Bakınız şuradan gidemiyorum ama geçit töreni olan artı 5 ben olduğum için var. Yani burası aslında eksi 4.83 ya da öyle bir şeyler. Neyse, bunu bir şekilde kurtarmanın yolunu bulmak lazım. Yenge hanım, siz Valisiniz değil mi buraya? Kenti yönet. Aynen. Valinin medeniyeti 1 kazandırıyor. Sahibin medeniyeti 3 düşürüyor. Yani 2 puan eksideyiz oradan. Güvenlik 1 puan arttırmış. Biraz şehirde vakit tüketmek gerekiyor ya. Yani şehrin sadakati biraz daha toparlayana kadar. Biri kaçtı, kim kaçtı? Neyse ya, yapacak bir şey yok ona da. Hop. Çık. Alır mı? Aslında alır gibi ya. Yine de bir desteğe gidelim. Tüm bölüm boyunca öylece oturmak sıkar. Bu kim? Ne yapıyor orada? Kela. Askerlerime büyük bonuslar var. Ama ben de gireceğim. Bu ne ya? Siz bekleyin, ben gideceğim. Paslamamam lazım. Biraz savaşmam gerekiyor. Bu bombayı geliştirdik mi müthiş olur. Şuraya attım. Şuraya attım. Şuraya attım. Güzel. Al bakayım. Hop. Neyse, bizimkiler zarar görmedi. Onun için problem yok. Gelen korumalarımı unuttum. Yani gelmesi gereken korumalarımı unuttum. Son anda görünce geriye çektim ama yukarıdan atınca acaba dedim atlı askerime silah bırakıp bu şekilde kaçması çok saçma. Hele sizin gibi son seviye askerlerin kaçması daha da saçma. Hemen ne hale varsa görsün.
Evet.
Enough. You win today, you dog.
Köpek mi?
Ah.
Alalım şu köpeği. Başıboş gezip birilerini ısırmasın. Evet. Şimdi zırhları ver. Bunlardan almaya gerek yok ya. Kalsın. Silah 5 varmış. Ver bu 5'i. 4 var. 4, 4, 4. Den düşüyor, tamam. Bunları da ver. Erzak ver. Başka bir şey yok zaten, bitti. Aa, binekli bağlantı seviyem 5'e yükseldi. Çok güzel. Tüh, girmeden önce baksaydım keşke. Neyse. Kenti yönet. Bunun 12 günlük daha işi var. Pazar yeri vergi bonusu sağlıyormuş. Aciliyetli değil. Şimdi mühim olan şeyler full yükseltilmiş. Garnizon kapasitesi. Duvar seviyesini de bu belirliyordu değil mi? Su kemeri, refahı artı bir hemen. İyi. Zaten su kemerinden kazanıyoruz. Abla bir dakika. Abla. Kaleye git. Bir hızlı kayıt alalım önce. Yamayı. Yamayı'nın arkasında neden çapa varmış gibi görünüyor? Yamayı buradan göremiyorum değil mi şu anda? Aynen. Yamayı konuş.
Your ladyship.
Hakikaten çapa. Kız bu halin ne? Bir tane şaşalı kılıç tut yeter. Şey olsun. Ve daha iyiymiş.
Daha da iyi. Bir de şu. Tamam, bu kadar. Dur bakayım. Daha iyisi varmış. Al bunu. Evet, böylesi iyi. At. Sivil de at işe yarıyor mu ya? Dursun, boşver. Onlar da sizde dursun. Tamam, bu kadar. Bitti. Evet. Konuş.
Your ladyship.
Tamam. Artık gitmem. Kaleye git. Tamam, düzeldi. Şimdi abla. Dur, buna buraya gelmeye gerek yoktu ya. Şuradan bakalım. Ne yapalım? Biraz daha bekleyelim. Altay nasıl bu kadar çok puan kazandı acaba? Atletizmi de biraz ver. Çift elliye ver. Dayanıklılık. 3 puan.
Şunları 5 yapalım bir. SK'yı 4, bunu 4, bunu da 3 yap. Tamam. Böyle olduğuna göre dur bir dakika. Kaydet. 6. Evet. Artık gelebilir. Güzel. Kim olduklarını bilmiyorum ama dostlarımmış. 6-18 yaşına gelmiş. Güzel. Jeton'un daha yaklaşık 3 yılı var bize katılmasına. Evet, biraz daha bekleyelim. 6 gelene kadar. Bir dakika, bunu İkisi aynı anda gelince bir şey oldum, ne oluyor oldum. Ama farklı şeyler. Bu odun rezervi bulmuşlar. 120 tane sert kerestemiz oldu. Ve peki benim bundan niye haberim yok? Konis kim? Konis. Klan muhtemelen. Kuzeyt. Kuzeyt'e katılmışlar. Muhtemelen eskiden şeydi. Kuzey İmparatorluğu'nun lordlarından biriydi. Muhtemelen. Evet. Milya'nın kervanı saldırıya uğruyor. Nerede? Saldırmayın askerlerime ya. Şurada. Yetişebilir miyim? Kurtarır mısın kız kendine? Ne kadar büyük bir birliğe karşı saldırıyor acaba? Lukon Sinopa'dan kaçtı. Vay canına.
Kabul, ne diyeyim. Ha, kurtul tamam. Yani yetişemezdim ama. Şimdi artı bir. Benimle birlikteyken artı bir oluyor. Güzel. Hatta neredeyse 2. Ha, Milay hekimlikte puan kazanmış. Çok güzel. Evet. İyi ya. Neredeyse artı 2. Güzel. Artık şehrin dışında biraz gezebilirim. Ama çok uzaklaşmamak gerekiyor yine de. Birlik. 4 asker seviye atlayabilir durumdaymış da ben böyle asker aldım hatırlamıyorum bile. Üstünde esir de varmış. Dur onları bir satalım önce de. Sadakat 3.34 düşüyor şu anda. Ben yokken. Han bölgesine git. Hepsini öde ya. Uğraşamayacağım onlara ayrı ayrı. Evet, dur. Böyle tek tek atmak hemen. Önce asker alayım biraz, ondan sonra atayım. Ama neye ihtiyacım var ona göre alayım. Yok, yanlış yerdeyiz. Şimdi 2 tane piyade, 2, 4 tane okçu ve başka bir şeye ihtiyacım yok. 2 piyade, 4 okçu. Tamam. Geri kalanı burada. Özel askermiş. Bu 6 adamdan başka ihtiyacım yok. O zaman ona göre hareket edelim. 70, 80. Evet, tamam. O zaman asker topla. 2 tane piyade, 2 tane okçu şeklinde alalım. Çık buradan, yakındaki köye git.
8, 65'e düşer oradan. Germana kaçmış. Ve Neretzes barış yapmış. Bilmem hangi krallığa katıldı acaba. Burada yok. Çık. Benim köylerimde elit asker yok mu? Aha, birileri daha bir krallıklara katılıyor. 65 olmuş. 1.51. Eksi 1.51. Asker topla. Burada da elit yok. Boş ver. Tamam. Asker gönderiyorum ya. Bir tane azap daha öldü.
I am your prisoner.
Bir azap kaybettik. Olacak şey değil. Erzak ver. Geri kalan hiçbir şeye bakmıyorum. Şunları da ver. Geri kalan hiçbir şeye bakmıyorum. Ne ederse kalsınlar. Önce şuraya bakalım. Altı seviye atladı. Altı. Altı geldi mi? Dur. Asker topla. Bir tane. Dur. Buradan alma çünkü şu şehirde, yani şu köyde 3. seviye bir tane piyade vardı. Onu alırız. Hikara nereler geziyor ya? Şurada şurada. Köyleri karıştırdım. Asker topla. Yok. Yeni aldık zaten. Sen burada niye geziniyorsun? Alta geldi mi? Geldi. Tamam, onu birazdan ayarlayalım.
61'e düşmüş. Ben gidene kadar 60'a düşer. 6'da seviye atlıyor biliyorsun. Nus'un da seviye atlıyor. Asker topla. Neyse. Evet, paralı askerler. Bak bu da kimlere katıldı? Güney İmparatorluğu'na katıldı. Asker topla. Aa, daha çok. Ver elit askerleri. Tamam. Şimdi 59'a düşmüş. Ama artı 4 geliyor. Yani çok kısa bir bekleyişte burayı hallederiz. Bu arada bölümümüz 22 dakika oldu. Bu bölümde sadece git gel yaptık. Oradan oraya gittik. O yüzden git gel diyeceğim bu bölümün ismine. Evet. Git Gel isimli 46. Bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.